Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arı oyunu oynuyoruz. Arımızı geliştirerek güçleniyoruz ve ayıların istediği görevleri yaparak onlardan da bal alıyoruz. Şimdi karşımızda beyaz bir ayı var. O da bizden görev istiyor. Evet, merhaba diyor. Merhaba küçük arı. 5 tane buttercup yani düğün çiçeği istiyor. Accept yani görevi al dedik. Görevi tamamlarsak 400K yani 400 bal verecekmiş. Buttercup diyor, düğün çiçeği. Bundan kaç tane toplayacaktık? 5 tane toplayacağız. Gördüğünüz gibi çiçeklere tekte vuruyoruz. Kaç tane oldu? 3, bu 4. Şimdi bu da 5 olacak. Gördüğünüz gibi üstünde ünlem işareti çıktı. Ünlem işareti görevinin bittiğini gösteriyor. Biz kendimizi geliştirmek için biraz daha bir tane daha aldık. Şimdi buna basalım. Ne diyor? Teşekkür ediyor. Tamam. Şimdi 400 bal aldık. Burada şey yapıyoruz. Aldığımız balları satıyoruz. Yukarıda da shop var. Yani böyle kendimizi geliştirme yeri. Şimdi 800 bala kendimizi güçlendireceğiz. Yani çiçeklere daha çok vuracağız. Şimdi siyah ayıya gidip ondan görev alacağız. Bakalım hangi görevi isteyecek. Ne diyor? 10 tane daisy. Yani papatya istiyormuş 10 tane. Yani şu sarı çiçeklerden. Evet. Bundan. 25. 40'tan 25'e kadar indi. Yani bayağı güçlenmişiz. Gidip şu sarı çiçekleri toplayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bayağı vuruyoruz. Şimdi topladığımız çiçekleri 3 vuruşta alıyoruz. Böyle, yanda 4-5 tane bir şey çıkmış. Sonra bakarız. Şimdi biz görevimizi tamamlayalım. Tamamlandı herhalde. Drink diye ses geldi. Neyse. Şimdi biz şu balımızı satalım. Yani balımızı satıp bal geliyor. Yani <laughs> bal özü geliyor. Onlarla da şey yapıyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Değil. Evet, kocaman çiçekleri bile 3 vuruşla vuruyoruz. Zaten çiçeklerin büyük olmasına rağmen canları aynı oluyor. Bakın şimdi tek atıyoruz. Çünkü canı 7 idi ama biz 7'den fazla vurabiliyoruz. O yüzden tek tek de gitti. Evet, şimdi çiçekleri vurmaya devam ediyoruz.
Yandaki 5 işareti, 6 oldu. Bir görev daha tamamlandı herhalde. Yani şimdi peteğin içinden geçeceğiz. Peteğin içinden geçerken hızlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi bayağı hızlı oluyor. Şimdi gidip ayımızdan balımızı alalım. E'ye bastık. Evet, great diyor. Evet, tebrikler diyor. Şimdi 4000 K'mızı, yani 4000'imizi aldık. Şimdi gidip balımızı satalım. Evet, balımızı sattık. Gördüğünüz gibi evet, yandaki 5 sayısına bakacağız. Evet. Çünkü buna yaptığımız görevlerin puanları. Bunu alıyoruz. Kaç vermişti? Göremedim. Neyse. Bundan da 400 alıyoruz. Altta da 2 tane var. Bunları da alıyoruz. Bundan da 2000. Evet, gördüğünüz gibi bayağı paramız oldu. 11.000. 11.000 paramız oldu. Şimdi buradan kendimizi geliştirebiliriz. Yanda gördüğünüz gibi drone yazıyor. Yanda bir tane arı var. O da arınızı hızlandırıyor herhalde. Ben pek anlayamamıştım. Biz aldık bir tane. Şimdi şuradaki kahverengi ayıdan görev alacağız. Ayıya bakalım bakalım. Ne diyormuş? Merhaba diyor. 4 tane roses, yani gül istiyor. 4 tane gül almamız gerekiyor. 4 tane diyor çünkü güllerin canı 100. Ama biz bayağı vurduk. Kaç vuruşla yaptık anlayamadım ama bayağı gitti. Evet, gördüğünüz gibi bunun canı yarım gibi olduğu için 3 vuruşla gitti. Bu tekte gitti. Şimdi gördüğünüz gibi 100. 1, 2, 3, 4. Şimdi görevimiz tamamlandı. Gidip buradan ayımızdan 3000 K'mızı alıyoruz. Yani bal özümüzü alıyoruz. Şimdi şu aşağıdaki çubuğu dolduralım ve satalım. Bir görevimiz daha bitti. Bir görevimiz daha bitti. Yanda büyüteçte bir sayısı çıktı. Şimdi ona bakalım. Ne diyor ortada? Kaç diyor? 1000 mi diyor? Evet, 1000 diyor. Görevi tamamladım diyordu herhalde. Şimdi gördüğünüz gibi şelale çok güzel. Evet, gerçekten de güzel. Ben beğendim.
Bugün sizlere birinci bölümün nasıl yapıldığını gösterdim. Görevlerin nasıl yapıldığını gösterdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane kilit var. Yani ikinci bölüm. İkinci bölüme geçmek için 2,5K yani 2500 bal toplamam gerekiyor. Onu da bir dahaki bölümde göstereceğim. Ve bugünlük bu kadar da hepinize görüşürüz. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.